Merhaba tatlışlarım. Bugün sizlere havlu şeklinde krep pasta yapacağım. Geçtiğimiz günlerde yenilebilir cilt bakımı ürünlerini yaptığım bir ASMR videosu çekmiştim. Orada yenilebilir havluyu nasıl yaptığımı birçoğunuz aşırı derecede merak etti. Ben de şimdi sizler için tarifini kısacık ve basit bir şekilde anlatacağım. Öncelikle ben bu harcı daha sonra da kullanacağım için birazcık fazla yapıyorum. Siz eğer evde kendi başınıza yapacaksanız tamamen ikiye bölerek yapın. 8 yumurtalı değil de 4 yumurtalı. 1 su bardağı şeker değil de yarım su bardağı şeker gibi. Başlıyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz malzemeleri karıştıracağım. Şimdi krep harcımı kullanacağım kadarını bir kaba alacağım ki çok ufaktan da olsa bir renklendirme yapacağım. Siz yapmak zorunda değilsiniz. Tam bu evrede siz krep harcınızı parçalara bölüp eğer kakaolu yapacaksanız kakaoyla karıştırabilirsiniz. Yeşil bir renk elde etmek isterseniz matcha tozunuz varsa matcha kullanabilirsiniz. Kore'deki ASMR videolarında sundukları gibi. Ben de sadece bir damla, ben videoda yaptığım gibi sadece bir damla pembe gıda boyası koydum. Şöyle bir renk elde etmek için. Siz koymak zorunda da değilsiniz bu arada. Şimdi bu harcımız dinlenirken içerisi için şanti çırpacağız. Bir paket şantinin içerisinden 2 tane böyle toz çıkıyor. Bu tozun ikisini de boşaltıyoruz. Paketinizin üzerinde yazan talimatlara göre şantimizi çırpıyoruz. Çırptığımız şantiyi birazcık kendini toplaması için buzdolabına koyacağız. Siz de bu evrede ya da krep harcını karıştırmadan önce şantiyi çırparsanız daha sağlıklı olur. Öncelikle tavamızı yağlıyoruz. Harcımızın ince olması önemli. O yüzden böyle bir tavaya sadece bir kepçe harç koyacağız. Ve altını kısacağız. Ocağın altını çok açık kullanmıyoruz. Çünkü krebimizin yüzeyini tamamen böyle simsiyah bir şekilde pişirmesini istemiyoruz. Rengi bozmayacak şekilde pişiriyoruz.
Şimdi kreplerimizi hazırladık. Kreplerimizi soğuttum. Soğuttuktan sonra da bu şekilde dizdim. Şunun bu tarafı biraz daha pişmiş. O yüzden bunu iç tarafa alacağım. Bakın dış tarafını gayet düzgün duruyor. Çünkü dışının rengi bizim için çok daha önemli. Krepleri bu şekilde dizdikten sonra içerisine buzdolabında dinlendirdiğimiz şantiden koyacağız. Özellikle krebin soğumuş olması lazım, yoksa şantimiz erir. Şantimizi şu şekilde sürüyoruz. Gezdiriyoruz. Şuraya da şöyle. Çok fazla sürmeyin, taşmasın. Sonra kenarlarını kıvırıyoruz. Aynı şekilde buraya da böyle katlamaya başlıyoruz. Katlarken açılmaları da şöyle içeriye doğru yapıştırırsanız şantinin üzerine çok daha konforlu olur sizin için de. Tatam. Şimdi burada açık kalan kısmı da şantiden koyacağım ve bunu yapıştıracağım. İşte bu kadar. Bakar mısınız?
Ben bunun üzerine nişasta koymuştum. Eğer hemen tüketecekseniz pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ama biraz bekleyecek derseniz de pudra şekeri serpmeyin çünkü eriyor. Ben videoda nişasta kullanmıştım. Mısır nişastası. O da şahane bir lezzet verdi yalnız. Çok böyle farklı bir dokusu var biliyorsunuz. Üzerine çok olmayacak şekilde nişasta serpeyim. Şu kısmı da şöyle tutup şu kısmı da şöyle gelmesini sağlarsanız daha güzel olur. Ve havlumuz, havlu şeklinde pastamız, kekimiz hazır. İşte bu kadar. Burada en önemli şey ince bir krep yapabilmeniz ve krebin her yerini çok iyi bir şekilde kızaracak bir şekilde pişirmemeniz. En azından bir tarafını biraz daha az pişirin. Sonuç bu kadar. Umarım bu tarif sizin için faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarifi beğendiyseniz lütfen videomu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri aşırı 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 seviyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Ekranda görünen Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye. Ay çok güzel, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Yumuşacık. Aşırı da fresh bence.